Arkadaşlar, bugün sizinle beraber TikTok videoları izliyoruz. Gençler, bugün TikTok videoları attım. Attım ve 5 like geldi ya. Ben yine bu video 5 like istiyorum. 5 like istersen yine gelecek. Ya biterim ben, biterim var ya, gerçekten biterim ben. Ama gençler atabilirsiniz. Ama geçen 12'den sonra sayılıyor ya. İşte o kötü. <laughs> Ve işte devam. Ve hemen başlıyorum. 10 bin like gelirse gelirse devamı gelir. Like at, abone ol. Yok. Çıkıyormuş.
Abi sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi 1 million mısın? Yok kardeşim.
Ana şimdi acaba şöyle mi diyor? Öyle mi diyorsun? Hayır abi, bu çok acılı. Bir de bütün Crow'un ultisi var ya.
Çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Ana Leon, Leon, Leon aklıma geldi. Hani kurt dedi ya, Leon aklıma geldi.
Arkana bak arkana.
Oradan Leonlar geliyor.
Nerede lan kardeşlerin? Benim kardeşlerim her zaman yanımda.
Ama abi ayak izleri yoktu ya. Leon'un ayak izleri var. Abi alırsın. Abi, abi Leon. Abi Leon nasıl alamadın abi?
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Aa, ikilikti lan. Kaç oldu bu? Ama abi yeter ya. Abi yeter ya. Bunları görmek istemiyorum ya. Lan! Öl lan! Lan nasıl lan? En sonunda öldü be. Lan ne oldu? Artistlik taslıyordun lan. Bu arada orada niye Mortisler vurmadı? Ha? Lan oğlum kardeşsiniz lan. Bir tek kostümleri var. Oo. Bu saçmaydı.
Потому что
Birbirinizi öldürüyorsunuz lan. Ana ölmüyorlar. Baka bak. Baka bak ya. Ana. Bu da bir taktik.
Bir daha mı attı? Lan! Bu çok güzeldi. Oo.
Selamun aleyküm.
Aa.
Baba benim. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Lan oğlum öldürün şu seni.
Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları.
Oğlum niye vurmuyorsunuz siz? Oo, bu da güzel. Bunların hepsi taktik gençler, yani yapılabiliyor ama zor. Oo, Mortis bug'ı değil mi? Mortis öleceksin kardeşim. Gençler bu arada Mortis bug kaldırıldı mı? Eğer kaldırmadıysa yorumlara yazın gençler. Çok merak ediyorum ve kalp bırakacağım öyle bir şey varsa. Gerçekten çok sevinirim. Yani sizin de kanalınız varsa abone olurum ve like atarım. Ya abi. Ana. Poco ile beraber olmak istemiyordu Piper galiba. Ve ilk videomuz böyle geçti gençler. Şimdi ikinci videomuza geçeceğiz. Hemen şuradan <coughs> pardon gençler, öksürdüm. Şu benim like at ve abone ol. Gençler tam like attım, abone oldu. Sen olacak. Sen olacak Hasan Nemo. Sen olacak. Ama böyle bir konsept yapmış. Helal Cin. Bu arada bu eski ya. Bu çok eski. Bunlar eski. O. Bütün Leon'ların kostümü var. Gösteriyor. Crow abi. Abi Crow Show izleyeceğiz ya.
It was at this moment he fucked up.
Ana! Görüşürüz El Primo kardeşim. Aha. Crow aldı. Aa! Oğlum öldü mü? Hayır. Oo, helal Cin. İşi biliyor. Oradaki çekti ya Cin'i.
Selamun aleyküm.
Hepsi yok, hepsi ultili değil. İki kişi ultili. O. Bunların hepsi dostluk maçı. Buna normal maç değil diye düşünüyorum. Oradaki cin la. Oradaki cin miydi?
Günahım.
Ana. Ana. Kro güle güle. Ölecek misin? <laughs> Ya öldü. Ya oradaki ses çok kötüydü. Ana. Ana.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
Ay. Lan oğlum beklemiyordum.
Selamun aleyküm.
Şey Buff Leon. Ve sonuncuları. Ana. Aşkım. Oo, bu ses ne? Al bakayım. Dostum dostum güzel dostum. Helal lan Cin. Abi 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 ya. Ya bunları nasıl yapıyorsunuz? Söyleyin bana ya. Gerçekten Azan Nemo'nun kanalına gerçekten gidin gençler. Çünkü çok kaliteli yani. Oo! Ana! Lan nasıl yok oluyor? Ana! Ayrılamıyor o cinle. Ama abi az önce görmedik mi onu? Ana! Niye öyle yapıyor? Aa! Gözüm ya, gözüm şey oldu. Ana, hep Daryl'la Colt hikayesi bu galiba. Her şey oğlum Colt'la bu Dari. Kankalar. Abi bu kostümler nasıl yapılıyor ya? Abi böyle kostümler görüşü çok güzel kostümler. Spike 2. O gençler bu videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.